Minik Ayıcık ve Yıldız. Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir ormanda minik ayıcık yaşarmış. Her gece gökyüzüne bakar, parlayan yıldızlara hayran kalırmış. Bir gece en parlak yıldız kayıp onun önüne düşmüş. Minik ayıcık çok sevinmiş. "Hoş geldin küçük yıldız. Neden buradasın?" demiş. Yıldız gülümseyerek cevap vermiş. "Gökyüzünde çok yoruldum. Biraz dinlenmeye geldim." Minik ayıcık yıldızı alıp yumuşacık yatağına yatırmış. Ona bal kokulu baloncuklar hediye etmiş. Yıldız dinlenmiş, yeniden parlamaya başlamış. Sabah olunca yıldız demiş ki, "Bana çok iyi baktın. Artık gökyüzüne dönmeliyim. Ama ne zaman yukarıya baksan ben sana gülümseyeceğim." Minik ayıcık mutlu bir şekilde yıldızı uğurlamış ve o günden sonra gökyüzüne baktığında kendini hiç yalnız hissetmemiş ve masal burada bitmiş. İyi uykular, tatlı rüyalar.